Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Ball and Axe'e devam ediyoruz. Bir önceki e, bölümde e, geçememiştik e, ikinci bölümü. Hemen bir ikinci bölüme ışınlanalım. Şöyle yes. Evet, e, ikinci bölüme geldik. Hemen başlayalım. Hadi hop. Şunu şöyle. Abi şurayı var ya, geç geçsem çok iyi olur. Tamam. Hop, ah be. Şöyle şurayı da bir geçsem. Hop. Nice. Güzel. Burayı da geçtik. Şimdi ilk gıcık olduğumuz yer bura. Şöyle. Allah'ım sana sınıyorum. Tamam. Buraya bir geçsem, buraya bir geçsem tamamdır. Şöyle çok iyi. Burayı da alalım. Mükemmelus. Hadi haydi haydi haydi. Hadi burasını da alalım. Çok iyi. Abi bir dakika. Bir dakika. Abi şurayı bir geçelim artık. Ne olur ya. Tamam. Geçtik. Çok iyi. Tamam. Şu abi Allah cezanı vermeye senin ya. Tamam. Tamam. Şu bir. Şu iki. Allah kahretsin seni ya. İki. Üç. Dört. Ee, bu son bu arada e, arkadaşlar. Bu son e, Ball and Axe videosu olacak. Daha atmayacağım. Tutulursa bile belki bir ihtimal atarım. Birinci bölümü e, nasıl geçilir ayrıntıları falan anlatırım. Abi bak ya, lütfen ya, lütfen ya, lütfen şunu yapabilir miyim ya? Abi uvuna ya, uvuna ya. Başlayacağım artık ha. Tamam. Abi şuraya bir geçsek, şu Allah'ın cezası yeri ki geçsek. Ya abi vallahi çıldıracağım ya. Abi geçemiyorum. Hele şükür ya. Şükür. Şükür. Şükür.
Allah'ım ya Rabbim senin ne istiyorsun ya Rabbim. Tamam, çok iyi, çok iyi. Hadi abi burayı da geçelim. Burası çok zor ya. Tutunması falan her şey çok zor. Hadi. Oğlum bir önceki video Roblox Üniversite videosu çok güzel çekmişim. Sıfır izlenme, sıfır like. Ya anlamıyorum ya. Biraz like atın arkadaşlar vallahi. Ben de yani şey emek harcıyorum ya. O, o videoya bir saat harcamıştım yani. Bu videoda inşallah en az yüz, yüz görüntüleme veya üstü bir abone kazandırır inşallah. Tamam. Tamam. Hop. Abi şuraya bir geçsek. Heh. Tamam. Wake up. Wake up. Just three. Abi bu ikinci bölüm var ya aşırı zor. Aşırı derece zor. Tamam. Allah belanı. Oğlum yeter yeter. Vallahi yeter ya. Vallahi ya. Vallahi bıktım ha. Hele şükür. Oh be şükür geçtik ya. Şuna bir tane daha yaparsak. Şöyle. Oğlum burası altı mı oldu gerçekten? Hop. Hop. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah şuraya çık diyorum ya. <laughs> İlk kitap. Hop. Şükür şükür şükür. Şükür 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 şükür. Ezberçime hezmani. Ah be. Ah be. Hadi. Aa buralara geldik mi? Geldik biz, geldik geldik aynen. Nereye kadar ya? Aa, aa biliyorum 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 biliyorum. Hop çok iyi. yedi dakika olmuş video. Az ne oluyor oğlum ya? Dın dın dın.
Abi şuraya bir geçsek tamamdır. Şuraya bir geçsek. Hadi. Çok iyi, çok iyi. Çok, çok iyi, tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Düştük ama diriliriz. Dondura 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 dondura. Aha. Ee, burayı da geçmiştik. Oy çok iyi, çok. Aha. Aha. Hayır, sakın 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 yapma. Ne olur gözünü seveyim ya. Hadi. Çok iyi, tamam, dur dur, lütfen dur lütfen. Ehe. Hebelü belü. Hebelü belü. Çok iyi. Oo! Oh, şansıma bak. Çok iyi bir adımda ilerledik. Tamam dur. Oh. Tamam, ilerleyebiliriz. Az kalsın düşüyorduk. Tamam. Hadi kardeşim. Tamam. Tamam. Aa işte bu. Sonunda bitti ya. Oh be. Ehe, şükür. Dur. Burada Block and Pixel var. Bu neymiş? Ee neymiş yani bu? Aa, böyle mi geçiyor? Oha. Puzzle tarzı gibi. Puzzle. Oo ne? Ha böyle bunları kırıyoruz. Oha dur dur. Bir dakika, ben bir ikiye seçsem. Aa, biz oha bayağı iyiymiş. Mesela toprağın canı az. Çok daha bak çok daha tavuk kullanıyor. Tavuk ne ya? Bak mesela bunu böyle buraya ev yapmak için kullandım. Ama şimdi yine kırdım. Mesela böyle bam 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 bam. Bak şöyle şöyle deli gibi kırarsak ne olur acaba? üç oldu. Bak mesela bunu böyle tak tak tak. Umarım videoyu beğendiyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.